Yukarıdaki birim kareli zemininde verilmiş doğru parçalarından hangisi en uzundur? Doğru parçaların uzunluklarını bulabilmek için Pisagor kullanacağız. Pisagor teoremini yapabilmek için de dik üçgen oluşturuyorum. Uzunlukları birim karelik kağıda göre yazdığım zaman bir, iki, üç, dört birim uzunluk olacak. Buradan Pisagor teoremi ile C D uzunluğunu bulabilirim. dördün karesi on altı, ikinin karesi dört, topladık yirmi, kökünü aldık, kök yirmi. A B uzunluğuna bakalım. Yine dik üçgen oluşturuyorum. üç birim, bir birim. Pisagor teoremini uygularsam üçün karesi dokuz, birin karesi bir, topladık on, karekökünü aldık, kök on. Şimdi de E F uzunluğuna bakalım. Yine dik üçgen oluşturuyorum. bir birim, bir, iki, üç, dört birim. Burada da yine birin karesi bir, dördün karesi on altı, topladık. Kök on yedi. G, H doğru parçası da düz çizgi üzerinde olduğu için toplam üç birimlik uzunluğa sahiptir. üç birimlik uzunluğu da biz köklü olarak kök dokuz şeklinde yazabiliriz. Uzunlukları incelediğimizde kök yirmi sayısı diğer sayılara göre daha büyük olduğu için C D doğru parçası en uzundur. Doğru cevabım D seçeneğidir.